Hepinize selamünaleyküm dostlar. Yeni videoya hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Akşam saatleri kuşlarımıza bir mama verdik. Şöyle azar azar. Bugün arkadaşlar öyle genel durum videosu falan çekmeyeceğiz. Kuşlarda üretim için önemli olan bazı noktalara değineceğim. İnşallah faydalı bilgiler verebilirim sizlere. Arkadaşlar öncelikle şunu belirtmek isterim ki ben yarı profesyonel, hatta profesyonel olmaya çalışan bir kuş üreticisiyim. Kendi çapımda. Hatta hobiciyim. O yüzden verdiğim bilgilerde tabii ki yanlışlık olabilir, şey olabilir. Ee, o yüzden şimdiden kusura bakmayın. Daha doğrusunu bilen hocalarımız varsa, üstadlarımız varsa hepsinin yorumlarını bekliyorum. Arkadaşlar bugün muhabbet kuşlarında damızlık seçimi, kafes düzeni, eşe atılma dönemi gibi bazı güzel noktalara değineceğim. Böyle karışık kuşları da göstereceğim sohbet ederken. Arkadaşlar muhabbet kuşlarında üretim yapmadan önce dikkat etmemiz gereken en önemli unsurların başında damızlık seçimi geliyor. Arkadaşlar soy gerçekten önemli bir faktör. Kaliteli kuşlarla bu işe başlarsanız hem işten zevk alırsınız hem de bıkmazsınız, öyle söyleyeyim. Misal veriyorum. Bu kuşumuz biliyorsunuz hangi kuşu atarsam atayım eş oluyor, kurlaşıyor, baskın bir erkek. Bundan ben bir tane damızlık yavru bıraktım. Şu, şu anda mama kabının içinde olan erkek. Arkadaşlar aynı babası gibi daha iki aylık ama kur yapıyor, şey yapıyor, diğer kuşlara kur yapıyor. Yani damızlık seçiminde soy gerçekten çok önemli. Şimdi öncelikle muhabbet kuşu üretimine başlayacağız. Muhabbet kuşu üretimine başlamadan önce bu işte bilgi edineceğiz tabi ama nasıl bir üretim yapacağız? Biz kafes üretimi yapıyoruz. Tekli tekli böyle eşliyoruz. Kafes üretiminde arkadaşlar kafes seçimi olarak benim önereceğim şöyle kafesler geniş kapılı olursa, bakın görmüş olduğunuz gibi hem böyle mama verirken falan rahat edersiniz. Hem kuşu içinden alırken rahat edeceğiniz kafesler olur. Öncelikle kafes seçimi olarak böyle tekli üretim kafesi. Çok dar olmayacak, böyle geniş. Hatta şöyle benim salma olarak kullandığım kafeslerde yapılsa çok daha güzel olur. Ama bunlar da ideal muhabbet kuşları için. Onlar daha çok sultanlar için. Böyle bir kafes ayarlayacaksınız arkadaşlar. Ve ben genelde tek tünek kullanıyorum. Çünkü kuşlar aynı tünekte kalırsa daha çabuk eş oluyorlarmış gibi geliyor bana. Ee, ama size ekstradan size önerebileceğim. Şöyle yuvalığın önüne bir tünek daha koyabilirsiniz. Yuvalıkta tüneğiniz yoksa. Hem erkek oradan ya-, dişiyi beslerken, yavruları beslerken hayvanlar daha rahat ediyorlar.
Kafes düzeninde ekstra arkadaşlar tabi suluğunuz, şöyle ufak suluk tipi kumluğunuz, akıllı yemliğiniz, mama kabınız. Ben normal yemlik kullanıyorum mama kabı olarak. Hem temizlik açısından hem de kuşların dağıtmaması açısından daha faydalı bence. Böyle ekipmanlarımızı koyacağız. Ekstra gaga taşı koyuyoruz. E, isteyenler kalamar kemiği de koyabilir. Ben ara ara takıyorum. Bu sezon ilk başlarda taktım. Sonrasında hiç takamadım. Bitti. Yeniden siparişini getireceğim. Kalamar kemiği de ekstra fayda ediyor. Şöyle bir kafes düzeni sağlayacağız arkadaşlar. Yuvalığımız da en az bu yuvalığımız kadar. İçine bir plastik folluk girecek şekilde. Ee, yüksekliği değişebilir. Daha yüksek olursa daha güzel olur. Yavrular erken yeme düşmezler. Ee, aşağıya atlayıp anne babadan dayak yemezler gibi. Kafes düzenini sağladık. Sıra geldi arkadaşlar damızlık seçimine. Damızlık seçerken arkadaşlar en önemli faktörlerden biri, mesela şöyle şurada yavrulu takımımızdan örnek vereceğim. Hem dişimiz bir dışarıya çıksın. O da tam besleme yapıyormuş ama neyse. Bu yuvalığı da son yumurta çıktı bugün. Bir temizliğini yapacağız. Sıfırdan kuş kumu koyacağız bunun için. Arkadaşlar damızlık seçiminde burada tam beş yavrumuz var. Ve damızlık seçimi yapılırken ilk iki ya da şunu da alabilirsek şöyle ilk üç yavrudan arkadaşlar damızlık seçeceğiz. Bunları fazla üşütmek istemiyorum. Dağıttık hayvanları da ama böyle geri yerine koyayım. Annemiz beslemeye devam etsin. Neden? Şimdi arkadaşlar ilk üç yavru her zaman anneden kursak sütünü, kursak sütü dediğimiz faktör bakın bu dişimizde var mesela. Kursak şiş. Yine diğer şöyle gezecek olursak şöyle bir yuvayı açalım. Yine bu dişimizde var olan bir faktör görüyorsunuz. Arkadaşlar kursak sütü dediğimiz faktör yavrulara ilk bir hafta falan anne kursak sütü kıvamında, böyle süt kıvamında beyaz bir sıvıyla besliyor, krem rengi. Bunda ekstra gelişimine katkı sağlayacak şeyler var hayvanın. O yüzden de arkadaşlar ilk üç yavruda bunu daha fazla alıyor. Sonrasında çünkü küçük yavrular abileri ablaları da olduğu için yanlarında bu sütten yeteri kadar faydalanamıyorlar. Hem de yeteri kadar beslenemiyorlar. İlk üç yavruyu seçeceğiz. Tabi son üç yavru, son dört, yani son yavrulardan seçemez miyiz? Seçeriz. Bir renk güzelliği olur. Efendime söyleyeyim. Yine bir boyutu ekstra büyüktür. Diğer kardeşlerinden farklıdır. Tabii ki bunları da damızlık bırakabiliriz. Ama normal renklerde bırakacaksak ilk iki ya da üç yavruyu bırakmanızı öneririm. Mesela benim buradaki yavrularım çoğu ilk iki yavru. Bir tek şu en arkadaki beyaz yavru bunların dördüncü yavrusu arkadaşlar. Yine bunlar besleme yapıyorlar. Şöyle içeri çekebiliyor muyuz? Gözükmüyor. Flaşı kapatmışım.
Dördüncü yavrusu, onu niye ayırdım arkadaşlar? Kardeşlerinden ekstra vasıflı ve bembeyaz olduğu için onu mesela ayırdım. Sonrasında kuşlarımızı ayırdık. Şimdi önceden kendimizde varsa bir üç dört takım kadar kendimiz ayırdık, tamam. Bunu, buraya kadar eyvallah, okey. Ama sıfırdan başlayacak adamlar hiç kuş yok. Bu, bu insanlar nasıl yapacak? Arkadaşlar öncelikle pet shop'tan kuş almayacaksınız. Şöyle almayacaksınız. Pet shop'larda tabi damızlık kuşlar oluyor ama yani yarı yarıya diyeyim en azından. Kötü kuş da çıkıyor. Özellikle yetişkin kuş hayatta almanızı önermem. Damızlık yapacaksanız. Ee, sonrasında arkadaşlar bir üretici bulabilirseniz, şöyle nasıl diyeyim size, böyle güzel üretim yapan, kuşları renkli olup böyle yumurta sayısıdır, yavru sayısıdır güzel olan kuşlardan, bakıcı kuşlardan damızlık yavrular alabilirsiniz. Şimdi ben kendim bu sene ayıracağım yavrular üzerinden konuşayım. on erkek on dişi olarak bir yavru ayırmayı düşünüyorum. Bu kadar kuşu ayırdıktan sonra nasıl bir bakım sergileyeceğiz? Arkadaşlar Şubat sonu, Mart sonu gibi yavrularımızı alacağız. Ya da ayıracağız kendimizden. Şimdi Mart'tan Eylül'e kadar, Ağustos sonuna kadar altı ay falan bir süre geçiyor. altı ay zarfında normal çektir böyle İngiliz kuşlar eşe gelecek seviyeye geliyorlar. Mesela burada bazı kuşlar var. sekiz aylık, dokuz aylık daha. iki, mesela şu dişimiz, mor dişimiz on aylık şu anda arkadaşlar. İkinci ağız yavrularına bakıyor mesela, örnek vermek gerekirse. Sonrasında arkadaşlar bunu seçtikten sonra bu yavrularımızı e, Ağustos'a kadar nasıl bir bakım sergileyeceğiz? Öncelikle arkadaşlar benim tavsiyem yavruları küçükten mamaya alıştırın. Şu şekilde. Bakın. Oynuyorlar, ediyorlar ama yiyorlar da. Severek yiyorlar bence. Mamaya alıştırın arkadaşlar. Yavrular küçükten mamaya alışırsa ve sağlıklı beslenirse, şimdi siz kendinize örnek verecek olursam sadece ekmekle beslenirseniz, yani darıyla beslenirseniz mi daha sağlıklı olursunuz? Yoksa havuçtur, bunun içine mesela bu, bugünkü yaptığım mamanın içine ıspanak, karnabahar, havuç, ee, kara lahana, yumurta, yumurtanın kabuğu rende, e, öğütülmüş, kapya biber gibi bir sürü sebze var. Şimdi bunları yerse tabii ki hayvan daha sağlıklı oluyor. Bakın erkeğimiz şöyle göstereyim, besleniyor. Küçükten yavruları böyle yetiştirirsek dört beş aylık olduğunda dahi göreceksiniz hayvanlar takır takır kurlaşmaya, şey yapmaya başlayacaklar. Arkadaşlar kuşları güzel besledik. Ee, ekstra vitamin tabii ki multivitaminler olsun, probiyotikler olsun, iç parazit önleyici ilaçlar olsun. Bunları da düzenli olarak kullanıp hayvanları sağlıklı bir şekilde altı yedi aylık seviyesine getirdik.
Sonrasında bende yok maalesef. Ee, eskiden vardı, ma-, e, şu anda yok maalesef. Büyük bir salmanız varsa arkadaşlar benim tavsiyem öncelikle yirmi kuşu da oraya bir atın. Kuşların hangileri hangileriyle anlaşıyor bir öngörün. Bakın mesela biz bunu yapamadık bu sene. Yapamadığımız için kuşlarımızı eş tutturmakta çok zorlanıyoruz. Yani yapabilseydik kuşlar çok daha çabuk eş tutacaklardı. Şu anda çoğu ikinci belki üçüncü ağzına başlamış olacaktı. Şimdi arkadaşlar salma kafesimizde yoksa artık yapacak bir şey yok. Şans eseri eşleyeceğiz kuşlarımızı. Öncelikle kafeslerimize erkek kuşlarımızı tekleyeceğiz. İlk videolarımı izleyenler bilir bu sene bu sezonun e, erkek kuşlarımızı teker teker tekleyip E vitamini, yine ekstra multivitamin geçebiliriz. Probiyotiğini geçeceğiz sal, e, tekli kafesteki erkeklerimize. Dişilerimizi de salmada bırakacağız. Dişilerimiz de güzelce kızışmış oluyorlar zaten. Bu arada e, ilk üç ay dört ay yavrulara beraber bakın ama sonrasında arkadaşlar ayırın. Daha güzel bir eş tutma şeyi sağlayabilirsiniz. Ben mesela öyle yapıyorum. Son iki ay falan eş atmadan önce ayırıyorum. Ayırma yöntemini uyguluyorum direkt. Daha etkili oluyor. Erkekleri tekledikten sonra arkadaşlar erkekler yuvalıklı kafese alışıyor ya. yedi sekiz gün, on gün bekleyeceksiniz. Sonrasında beğendiğiniz erkeğin yanına beğendiğiniz dişiyi hazır olacak şekilde. Kuşlar kesinlikle tüyde olmayacak. Bir rahatsızlığı olmayacak. Takır takır kur yapacak. Özellikle erkekler baskın olacak. Kuşlarımızı teker teker yanlarına atıyoruz. Attıktan sonra arkadaşlar zaten dişimiz de eğer geri karşılık veriyorsa mesela tepeliği göstereyim. Bakın bu dişimiz hiçbir erkeğe yüz vermedi. Ama tepeliği ne güzel kaşıyorlar, kurlaşıyorlar ve tepeliği kendisi erkekmiş gibi kur yapıyor dişi olmasına rağmen. Bunları sağladıktan sonra arkadaşlar dişi de beğenirse mesela yanına attığınız enseyi kabartır böyle, kanat tüylerini kabartır böyle kuş. Oradan anlarsınız zaten. Sonrası kolay arkadaşlar. Sonra eş olurlar, yumurtlarlar. Yani ama yapmanız gereken, bence dikkat edilmesi gereken en önemli faktör damızlık seçimi. Ee, damızlıklarımızı güzel kuşlardan seçelim. Anasını babasını bildiğimiz kuşlardan seçelim. Ekstradan yine ilk üç yavruyu kuralına dikkat edelim. Onlar daha sağlıklı ve daha iri boyutlu, daha renkli oluyorlar böyle. Ee, sonrasında arkadaşlar kafes düzenine dikkat edelim. Mesela benim kafeslerim bazıları özellikle bu çift tanelerden hiç memnun değilim. Sıfır memnuniyet. Bakın bu dişi bu erkeğe şey yapıyor, yanaşıyor. Erkek bazen dişi çıkınca ona şey yapıyor falan. Çok sağlıksız bir düzen. Buraya yani böyle çift taneye hiç uğraşmayın bence. Böyle direkt tek tek kafesler olması daha mantıklı. Böyle çift tanelerle uğraşmazsanız tek tek kafeslerde dediğim şekilde e, hayvanlara bakıp Eylül ayının başına kadar hayvanlara hazırladıktan sonra Güzelce eşe atarsanız en azından yüzde elli yüzde altmış başarı sağlarsınız. Biz mesela bu sezon başarı sağlayamadık. Niye? Kuşlarımıza gerektiği kadar bakamadık. Bir de il değişikliği yapmak zorunda kaldık. İl değişikliğinden dolayı kuşlarımız e, mesela beş saat yolculuk yaptılar. Bu yolculuk hayvanları bir hafta geriye götürdü arkadaşlar. Geldiklerinde ölü gibi yatıyorlardı hayvanlar. Çünkü hem yer değişmiş hem yol yorgunluğu var üzerlerinde. Maalesef e, biz bu sezona çok kötü başladık. Hala toparlayamadık mesela. Mesela bunlar boş yumurta attılar. İskender'in yanındaki dişi bizim emektarın dişisi. Şöyle bir çıkartayım onu da, hiç çıkmıyor yuvadan. Bu da mesela arkadaşlar yumurtalarını çürüttü. Boğaz mesela bunun şu anda altı yavrusu olması lazımdı. En büyük yavrular bundaydı. En erken bu yumurtladı. E bizim peşimize aksilikler bırakmadı. İnşallah sizin peşinizi bırakır. Bakmaya da çalışıyorum kuşlara arkadaşlar. Mesela şu anda suluklar boş. Dün sabah doldurdum. Ben yarım yarım dolduruyorum sulukları. Bittikçe iki güne bir en azından tazelemeye çalışıyorum. Yemlikleri fazla kurcalamıyorum. O konuda yalan söyleyemem. Yemlikleri altı boş doldukça boşaltıyorum. Mesela buraya da boş yumurtalar atmışım. Bunlar ne diye soracak olursanız bunlar boş yumurtalar arkadaşlar. Bu kuşların boş yumurtalarını buraya attım. Bunlar bunların değil tabii. Kırık kanat dişimiz var. Kremin erkeğin yanında yuvada şu anda. Bu ikisinin boş yumurtaları arkadaşlar bunlar. Bu da sarı yüzle tarçının tek boş yumurtası. Bir de videoya başlamışken şunlardaki haberi de söyleyeyim. Arkadaşlar bu dişimiz yumurtladı. İkinci yumurtasını yumurtladı. Çok şükür yuvaya yumurtladı. Ama ben bunun yumurtasını aldım. Her ihtimale karşı buraya koydum böyle. Hem de bunda bir şey deneyeceğim. Ee, ilk üç yumurtayı alacağım arkadaşlar yumurtladığı gibi üzerine yatırmadan. Sonrasında hepsini altına süreceğim üç yumurtayı. Onun yerine de tabii her yumurtladığının yerine boş yumurtalardan yumurta koyuyorum. Mesela oraya üzeri yazılı yumurta koydum bir tane. Koyacağım arkadaşlar. Ondan sonra hayvan hem e, bakacağım bozuluyor mu diye, hem de üç yavru aynı anda çıktığında sonraki yavrular nasıl etkileniyor, o üç yavrunun gelişimi nasıl oluyor bir takip edeceğim. Öyle de bir deneme yapmak istedim bunlarda. Şu anda yumurtlayan bunlar olduğu için. Yani konudan konuya falan saptık ama arkadaşlar bence güzel bilgiler vermeye çalıştık. Elimizden geldiğince, dilimiz döndüğünce. Kamera geçişlerinden dolayı işte bulanıklık olmuş olabilir. Sesim iyi geldi mi bilmiyorum. Akşam saatleri biraz kuşlar az ötüyorlar ama yine de susmuyorlar. Yine e, anlattığım bilgilerde yanlışlık olabilir. Bir yanlışımız varsa sürçülisan ettiysek affola. İnşallah faydalı şeyler söylemiştir arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Benden bilgiler bu kadar. Ee, yakında bir video daha paylaşacağım. Onda da arkadaşlar yumurtladıktan sonra ya da eş tuttuktan sonra kuşlara nasıl bakılması, nasıl davranılması gerektiğiyle ilgili. Takipte kalın. İnşallah kendi bildiğim kadarıyla, tecrübem kadarıyla sizlere bilgi vermeye çalışacağım.
Beraber bu işi götüreceğiz. Hepimiz öğreneceğiz arkadaşlar. Ben de öğreneceğim. Size de bir öğrendiklerimi öğreteceğim inşallah. Hepinize iyi günler. Şu anda akşam olduğu için iyi akşamlar diliyorum. Gündüz izleyenlere iyi günler diliyorum. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sıhhatle kalın arkadaşlar.